Turabi!
Adam gel. İndir indir. İndir indir.
Evet. Turabi'yi buraya davet ediyorum. Buraya davet ediyorum. Mikrofon, mikrofon.
Diyorum, önce hemen duygularını öğrenmek istiyorum.
Abi paha biçilmez. Ben hep arkadaşlar arasında da konuşuyordum. Büyük ödül mü yoksa şu kupayla birlikte ünvan mı diye. Ben büyük ödülü hiç istemiyorum. Şu ünvanı alayım diye. Abi bir salon açacağım. Kısmet ederse. O salonumun da baş yapılacaktı. Hayallerime kavuştum abi. Başka bir şey. Bir de oy atan herkese Allah razı olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkese. Beni seven, sevmeyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beni sevenlere daha çok teşekkür ediyorum. Abi size de çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Aa! Abi rüyada mıyım ya? <laughs>
Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Evet. Ve şimdi Turabi'ye 4 ay boyunca bütün yarışmacıların hayali olan altın kupayı veriyorum. Evet.
Abi
Evet, ailene götürebilirsin. Evet. Turabi Survivor All Star'ın altın kupasıyla
Baba poz verelim. Yok mu? Gidin çekin ya. Abi yok mu fotoğraf çekelim ya?
çekiliyor, çekiliyor.
Evet gel abi. Baba gel. Baba gelir misin? Sen bırak. Şöyle gel. Hilmi nerede Hilmi?
Evet sevgili seyirciler. Turabi gönülden tebrik ediyoruz. Gönülden tebrik ediyoruz. 10 yılın şampiyonu Turabi oldu. Survivor All Star'dan bu akşamlık ve bu sezonluk bu kadar. Yeni sezonda görüşene kadar hoşça kalın diyoruz. 10 yılın şampiyonu Turabi. Turabi'yi tebrik ediyoruz.